Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, söylediğimiz gibi e, üçüncü soruda da bize bizden A B C dikdörtgeni verilmiş ve D E B üçgenin alanı soruluyor. Evet, yine söylediğimiz gibi biz üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulabiliyoruz arkadaşlar. Bakalım D E B üçgeni nerede? Evet, D E B üçgeni burası, yani şu taralı üçgen. Ben e, bu üçgenin alanını bulabilmek için evet taban çarpı yükseklik bölü iki gerekiyor. Taban neresi? Hemen çiziyoruz. Burası yukarısı arkadaşlar on santimse şu bu parçada iki santim, demek ki taban sekiz santimetre. Peki yükseklik neresi arkadaşlar? Yükseklik de tepe noktadan, evet bu noktanın yani E B kenarının, E B tabanının tepesi, kafası D noktası. Buradan yükseklik arkadaşlar dik uzaklıkta burası, e burası da beş santimetre olacağı için sekiz çarpı beş bölü iki arkadaşlar kırk bölü iki yirmi santimetre kare olmalı. Devam ediyoruz. Evet, bize yine A B C D dikdörtgenin içine bir tane E F G üçgeni çizilmiş ve bu üçgenin alanı soruluyor. Evet arkadaşlar, e, biz üçgenin alanını taban çarpı yükseklik bölü iki ile buluyoruz. Tabanı, evet bu üçgenin tabanı dört. O zaman dördü yazdık. Peki arkadaşlar yükseklik, evet tepe noktasından çizilen tabana çizilen dik uzaklık. Bakın burası beş ise burası da beş olmalı. Evet, dört çarpı beş bölü ikiden yani yirmi bölü iki on santimetre kare. Yani arkadaşlar burası taralı alan on santimetre karelik yer kaplıyor. Evet, beşinci sorudayım. Burada da bize bir tane üçgen vermiş. Bakın iki tane kenar uzunluğunu ve bir tane yüksekliğini ve diğer yüksekliğini, ikinci yüksekliği de soruyor. Bakın dikkat ediyorsanız arkadaşlar, burada dokuzun yüksekliği dört verilmiş. Bakın dikkat edin, bu tür sorular bizim karşımıza çıkacak. Ve altın, altı olan kenarın yüksekliğini bizden soruyor, soruyor arkadaşlar. Şimdi ben ne düşünmeliyim? Taban ve yükseklikleri var. Bir tane taban var, yüksekliği dokuz, e, taban var dokuz, yüksekliği dört. Bir tane tabanda altı, yüksekliğinin kaç santimetre olduğunu bize soruyor. Şimdi bu tür soruda bizim aklımıza arkadaşlar alan gelmeli. Ben alan nereden hesaplarsam hesaplayayım her yerden alan aynı çıkmalı. Peki söylediğim gibi e, üçgende üç tane kenar, her kenara ait de üç tane de yükseklik var demiştik. E peki ben dokuz santimetreyi kullanarak bunun üçgenin alanını bulmak istersem alan taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Evet, taban dokuz. Bakın bunu şu kırmızıyla çizelim. Taban dokuz.
Yükseklik dört arkadaşlar. Evet, dokuz çarpı dört bölü iki on sekiz santimetre kare mi? Evet, alan şöyle alanı kutu içine alalım. Alan değişmeyecek arkadaşlar. Başka, başka bir kenar ve ona ait yükseklikten e, taban çarpı yükseklik bölü iki yaparsam yine on sekiz çıkacak. O zaman bu taban altı. Yani alan taban çarpı yükseklik bölü iki idi. Taban altı. Yükseklik şurası. Evet, bilmiyoruz, soru işareti. Bölü iki on sekiz. Neyi ikiye bölersem on sekiz olur? otuz altı. Demek ki altı çarpı soru işareti otuz altı olmalı. Soru işareti arkadaşlar altı santimetre olmalı. Bakın burayı da altı santimetre olarak bulabildik. Devam ediyoruz. altıncı sorudayım. Arkadaşlar bu kağıt, noktalı kağıt üzerinde boyalı kısmın alanını bulunuz demiş. Ama bu alan hiçbir şeye benzemiyor gibi. Değil mi? Ne kare, ne dikdörtgen, ne üçgen, hiçbir şeye benzemiyor. Ama şöyle düşünürsem sanki büyük bir üçgen varmış, içinden de küçük bir üçgen çıkartılmış gibi mi arkadaşlar? Evet. Bakın büyük üçgeni mor kalemle çizersem, eğer ben büyük üçgenin alanından, ben, ben büyük üçgenin alanından, diğerini de yeşille yapmaya çalışalım. Şurada da bir tane de küçük üçgen var arkadaşlar. Küçük üçgeni çıkartırsam taralı alanı bulamaz mıyım? Evet. O zaman büyük üçgenin alanı diyelim. Evet, taban çarpı yükseklik bölü iki arkadaşlar. Taban kaç? Taban burası. Hatta onu morla yapalım. Taban burası. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Taban sekiz. Peki yükseklik arkadaşlar? Burası değil mi? Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, sekiz çarpı altı bölü iki, kırk sekiz bölü iki, yirmi dört santimetre kare. Büyük üçgenin alanı. Peki diğerini yapalım. Arkadaşlar küçük üçgenin alanını bulalım. Küçük üçgenin alanı yine taban çarpı yükseklik bölü iki ile bulmalıyım. Tabanı kaç arkadaşlar? Bakın tabanı sekiz. Evet, sekiz. Peki yükseklik de, bunun yükseklik de şurası değil mi? bir, iki, üç. sekiz çarpı üç bölü ikiden üç kere sekiz yirmi dört, ikiye bölersem bu da on iki santimetre kare. O zaman arkadaşlar şu taralı alan büyük üçgenin alanından küçük üçgenin alanını çıkartmak değil mi? Evet, burası da on iki santimetre kare. Cevabım on iki santimetre kareymiş arkadaşlar. Devam ediyorum. yedinci soru. Sona doğru yaklaşıyoruz. Aşağıda verilen K L R üçgenin alanı on beş santimetre kare. Hemen ben şunu düşünmeliyim. Tabanla yüksek K L R üçgeninin tabanla yüksekliğini çarpıp ikiye bölmüşler ve alanı on beş bulmuşlar. Hemen bakalım. Bakın alan K L R üçgeni arkadaşlar. Yani tabanla yüksekliğini çarpmışlar, ikiye bölmüşler ve alan on beş bulmuşlar. Hemen uygulamaya çalışalım.
K L R üçgeni şu. Bakın pembeyle çizdiğim yer. Tabanı beş. Yüksekliğini bilmiyorum. Bölü iki. E peki ben beş ile neyi çarpar ikiye bölersem on beş olur? Tabii ki beş çarpı soru işareti otuz olmalı. E beş ile neyi çarparsam otuz? Evet altı. Bakın ben arkadaşlar K L R üçgeninin yüksekliğini buldum. Peki benden ne istiyor? K R M üçgeninin e, alanını soruyor. Bakın alan K R M üçgeni. Bakın K R M üçgeninin alanı, yine bana taban lazım. Bakın taban burası. K R M üçgenin alanı dört. Peki yükseklik de buradan arkadaşlar. Ha arkadaşlar bulduğumuz bu K L uzunluğu yani altı santimetre. İki üçgenin de yüksekliğiymiş. altı o zaman bölü iki. Evet on iki bölü iki, yirmi dört bölü iki, on iki santimetre kare. Evet bunun alanı on iki santimetre kare arkadaşlar. Yine devam. Son sorudayız. A B C üçgenin alanı on altı santimetre kare. Arkadaşlar bu üçgenin alanı, alan A B C diyelim. Tabanla yükseklik çarpılıp ikiye bölündüğünde on altı bulunmuş. Peki tabanı bulabiliyor muyuz? Tabanı bile tabanı biliyor muyuz? Taban burası ve tabanın kaç olduğunu bilmiyoruz. Buraya soru işareti diyelim. Yüksekliği biliyor muyuz? Evet, artık yükseklik bulmayı öğrendik. sekiz. Bunu ikiye böldüğümde on altı. Bakın ben neyle sekizi çarpıp ikiye bölersem on altı olur? Ne, neyi ikiye bölersem on altı? Demek ki soru çarpı sekiz otuz iki olmalı. Peki neyle sekizi çarparsam otuz iki? Soru işareti yani dört santimetre. Tabanda arkadaşlar dört santimetre olmalı. Bakın sağlaması taban çarpı yükseklik sekiz çarpı dört otuz iki bölü iki on altı. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bundan sonraki konumuz da paralel kenarın alanı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.